Evet arkadaşlar, Subway Surf oynuyorum. İlk bölümüm. Şu anda hayatımda ilk kez oynamıyorum da silmiştim daha önceden. Bir sürü Red Bull yorumlara yazın, Red Bull, kafa topu, PES 2020 oynarım. Ne diyorsunuz? Hangilerini oynayalım? Evet arkadaşlar, kayak aldım. D harfi Dare. Arkadaşlar, ismimiz Dare. Evet arkadaşlar, hani iyi gidiyorum. Arkadaşlar bir tane karakter bedava veriyor diye hatırlıyorum ben. Arkadaşlar 100 tane bir şey vermişti, unuttum. Arkadaşlar maalesef öldüm. İlk oynayışım olduğu için arkadaşlar. Arkadaşlar başladı. Arkadaşlar yanlış yaptım. Arkadaşlar bu çok güzel. Miss Mine. Arkadaşlar Jasmine. Jasmina. Amira. Arkadaşlar 15 anahtarlık Amira da var. 25 anahtarlık Amira da var arkadaşlar. Arkadaşlar çok para, ben bunu alamam. Neyse. Arkadaşlar biraz çok para. Arkadaşlar bunlar çok para olduğu için güzel oynamalıyım. Arkadaşlar bu robotu almak istiyorum. Daha sağ. Bunu da alabilirim. Arkadaşlar Zoe. Bu birazcık korkutucu ama küçükler izlemese olur. Evet arkadaşlar. Şu şapka çıkartmalıyım. Şöyle bu da %50, %20 arkadaşlar, %14, %0, %0. Arkadaşlar ben en çok şunu istiyorum. Şurada. Evet arkadaşlar, şimdi videomu çekeceğim. Arkadaşlar kutu almamı istiyorsanız videoya abone olun. Arkadaşlar şu anda biz Mısır'dayız. Mısır yiyoruz.
Arkadaşlar baştan başlatmadı. Arkadaşlar ben eskiden bu oyunu çok iyi oynardım. Bütün adamların yarısı vardı yani adamların. Şimdi çok zor geliyor tabii. Arkadaşlar oynamayı bayağı süre oldu. Yani çok az süredir oynamıyorum. Çok süredir oynamıyorum. Pardon arkadaşlar. Yani o yüzden şey arkadaşlar unuttum arkadaşlar, kutu verdi. Kutu mu alacağız? Arkadaşlar galiba kutu verdi bize. Arkadaşlar top run. Arkadaşlar en sevdiğim şey bu. Arkadaşlar ben dibe gelmedim. Arkadaşlar bunlar benden çok oluyor. 700'e ne gidiyorlar? Arkadaşlar video izliyorum. Arkadaşlar PUBG çekebilir mi istiyorsunuz? Tabii arkadaşlar. Yani tabletime de şey virüs girdi. O yüzden çıkabiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben buradan nasıl geçeceğim şimdi? Üf, yakala amca ya. Polis amca. Arkadaşlar kutudan elmas çıkıyor. Kaç? Kaç elmas? O 1000 verdi arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar ben sabırsızım. 300 elmas. Arkadaşlar 300'e bir tane. Arkadaşlar şimdi alamıyorum.
Arkadaşlar Romel. Of arkadaşlar ben sandım ya. Pardon arkadaşlar. Arkadaşlar birinci sıradayım. Yok. M kim ya? Arkadaşlar M kim? Ben miyim? Arkadaşlar 3 tane altın için video izlememi izler misiniz? İster misiniz? Arkadaşlar 5. Arkadaşlar uy, arkadaşlar bunu verdi. 14 tane var bende. 150 tane olması lazım. Arkadaşlar şimdi bunu izliyorum. PUBG gene. Bunun da videosunu çekeceğim arkadaşlar. Yakında olabilir, yakında verebilirim. Eski PUBG'yi de çekebilirim. Yeni PUBG'yi de. İki PUBG'yi de çekmek istiyorum çünkü ben. Arkadaşlar bir tanesini verdi. Bir tanesini verdi arkadaşlar, hemen başladı. Arkadaşlar bu da çok yavaş ya. Arkadaşlar kedim de aldı. Arkadaşlar bunda ne oluyordu? Şuna bakmadan aldım. Arkadaşlar bir tane şey verdi. Arkadaşlar eyvah. Polis amca ve polis. Pardon arkadaşlar, polis amca ve köpeği peşinde. Arkadaşlar kutu verecek. Arkadaşlar ben bu oyunda çok iyiyim. Eskiden çok iyiydim. Param da çoktu. Arkadaşlar şimdiki benden çıkmışız arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben onu alacağım. Arkadaşlar bunu aldım, çok iyi oldu. Çünkü arkadaşlar olsun, bunu almam çok iyi oldu. Arkadaşlar bunu aldık biz. Hatırlamıyorum. Arkadaşlar bir tane şapka daha verdi. Güzel, benim şapkam olması gerekmiyor mu? Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Söyleyeceğim şeyi nasıl giriyorduk ya? Arkadaşlar. Oo arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün 3 atladım lan. Arkadaşlar, ben 400 zannettim. Pardon. Şu bir tanesini almadık mı biz? Arkadaşlar, ben bunu almak istiyorum ama paralı. Maalesef. Arkadaşlar, biliyorsunuz hep buraya gidiyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar, bunu ben çok istiyorum. Örümcekli. Timsahlı da gelmiş. Arkadaşlar, zaten var, ben bunu seçiyorum. Bir tane var bende. Bu da var. Arkadaşlar, bu paralı maalesef. Arkadaşlar, en sevdiğim yok edici. Yok oluyor. Ben buradaki bütün hepsini seviyorum. Arkadaşlar, şimdi adamları tanıtıyorum. Arkadaşlar, burada bir şey var. Arkadaşlar, ne var? 3 tane eksik. Ya. %57 olmuş arkadaşlar. Olsun, bir dahaki videomuzda bu da olabilir. Evet arkadaşlar, Yutani var. Spike. Press. Trick. Biliyorsunuz zaten. İlk oyuncu zaten bu. Miss Maya. Öyledir inşallah ismi. Bonbot. Bot bot. Bombot. Arkadaşlar. Dino Dino. Yasmine. Yasmina. Amira. Arkadaşlar, Salma. Frank. King. Lu. Luke. Ninja. Ninja arkadaşlar. Tagbot. Tasa. Arkadaşlar pardon. Zoe. Brod. Pirinceke. Arkadaşlar, bu ismi tam okuyamadım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, Frank'i nereden tanıdım biliyor musunuz? Brawl Stars'ta da bir tane Frank var. Onu almaya çalışacağız. Dükkanda bir sürü mega kutu açacağız. Ama bunlara da iyiyiz. Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.